Düştüm yollara, kimsesiz kaldım. Dost dediklerim bir bir sattı, yarım kadehim dolu. Dertle yanarım karanlık sokakta, kendimle kavga ederim. Annem derdi oğlum yolunu bul, ama şehir soğuk, sokak hep puslu. Yar dedi gitti, kalbim paramparça, bu dünya bana cehennemden başka. Çakma dostlar masamda ekmek yer, sırtıma hançer saplayan hep o eller. Sevgi yok olmuş, para konuşur. Arabesk rap bu, kalbi boğuşur. Yüreğim yanar, dumanla söner. Hain dünya beni görmez döner. Her gece sokak bana şahit olur. Benim hikayem kanla yazılır, kul olur. Düştüm yollara, kimsesiz kaldım. Dost dediklerim bir bir sattı, yarım kadehim dolu. Dertle yanarım karanlık sokakta, kendimle kavga ederim. Annem derdi oğlum yolunu bul, ama şehir soğuk, sokak hep puslu. Yar dedi gitti, kalbim paramparça, bu dünya bana cehennemden başka. Çakma dostlar masamda ekmek yer, sırtıma hançer saplayan hep o eller. Sevgi yok olmuş, para konuşur. Arabesk rap bu, kalbi boğuşur. Yüreğim yanar, dumanla söner. Hain dünya beni görmez döner. Her gece sokak bana şahit olur. Benim hikayem kanla yazılır, kul olur. Düştüm yollara, kimsesiz kaldım. Dost dediklerim bir bir sattı, yarım kadehim dolu. Dertle yanarım karanlık sokakta, kendimle kavga ederim.